Merhabalar, kanalımdan, mutfağımdan herkese güzel bir gün geçirmesi dileğiyle sevgiler, selamlar. Sevgili izleyicilerim, bugün sizler için çok kolay, aynı zamanda çok da lezzetli, hazır yufkayla bir çırpıda yapabileceğimiz bir börek tarifim var. Ben brokoli ile yaptım, çok da lezzetli oldu. Siz dilediğiniz iç harcıyla yapabilirsiniz. Hadi başlayalım tarifimize. Öncelikle şöyle beş yüz gram kadar brokolimizi alıyoruz, saplarından ayırıyoruz, parçalara bölüyoruz ve rondomuzda ufalıyoruz. Evet, bakın bu irilik yeterlidir. Diğer taraftan tavamıza bir küçük fincan sıvı yağımızı alıyoruz. üç orta boy soğanımızı şöyle iri iri doğrayarak tavamıza alıyoruz. Soğanlarımız hafif kızarıncaya kadar, yumuşayıncaya kadar birkaç dakika yüksek ateşte, orta ateşte ağzını açarak, kapatarak bu şekilde soteliyoruz. Yumuşayan soğanlarımıza birer çay kaşığı kırmızı tatlı toz biber, karabiber, pul biber ve yeterince tuzu ekliyoruz. Baharatlarımızla da şöyle bir iki dakika kavuruyoruz. Kavurduğumuz soğanlarımızın üzerine brokolilerimizi alıyoruz. iki üç dakikada brokolimizi kavuracağız. Brokolimizin hakkı olan yarım fincan sıvı yağımızı da ekliyoruz. Kavrulan iç harcımızı başka bir kaba alıyoruz rahat soğuması için. Bir kenara kaldırıyoruz. Diğer taraftan yufkalarımızın arasında kullanacağımız sosumuzu yapıyoruz. Bir su bardağından iki parmak eksik su ve bir çay bardağı sıvı yağ karıştırıyoruz. Bir kenara alıyoruz. Soğuyan iç harcımızın içerisine iki yüz gram kadar beyaz peynir ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz, bir kenara alıyoruz.
Paket yufkamı aldım tezgahıma değerli takipçilerim. Marketten aldığım hazır yufkam ne yazık ki yaşadığım ülkede bu şekilde her an dağılmaya hazır bir vaziyette önüme geldi. Paketten hiç de yani sürpriz olmadı bana. Ne yazık ki Türkiye'deki hanımlar kadar yufka konusunda şanslı olamıyoruz. Bakın parça pinçik <laughs> olmak üzere. Ben bile e, videonun sonunda <laughs> börek haline gelmesine şaşırdım değerli takipçilerim. Gerçekten o derece zor şekil alan, e, çok gevrek ve e, bayat bir yufka mıydı artık ne diyeceğimi bilemiyorum değerli takipçilerim. Ama sonuçta börek haline getirdik. Siz böyle güzel hazır yufkalarla yaparsanız tadına doyum olmayacak bir tarifimizdir bu. Evet, birinci yufkamızı hazırladık. Evet, elimizde kalacak gibi böyle korkarak tepsimize alıyoruz. Başardık. İkinci yufkamızı da sosumuzla bolca sosluyoruz, nemlendiriyoruz. Kenarını içe doğru bükeceğiz. Nemlendireceğiz. İç harcımızı döşeyeceğiz. Ve çok sıkı olmayacak şekilde rulo haline getireceğiz. Kenarlarından da şöyle iki parmak şeklinde bükelim. Rulo haline getirelim. İkiye katlayıp tepsimize alalım. Son yufkamızı da aynı şekilde yapıyoruz. Biraz zor oldu ama böreğimiz gerçekten sonuçta çok lezzetli oluyor değerli takipçilerim. Bana bu konuda güvenebilirsiniz. Evet, üçüncü yufkamızla da bir savaş verdikten sonra <laughs> şekil verdirebiliyoruz. Rulo haline getiriyoruz, büküyoruz ve tepsimize alıyoruz. Üzerini bolca sosluyoruz. Ve üzerini kapatıp bir on beş dakika dinlendiriyoruz. Bu arada kalan sosumuzun üzerine bir yumurta ve üç yemek kaşığı yoğurdumuzu ekliyoruz. Böreğimizin üzerine gelecek sosu hazırlamış oluyoruz böylelikle.
Evet, böreklerimiz dinlendi. Daha dar bir kaba aldım. Bu şekilde daha güzel yerleşti yufkalarımız. Dilimler halinde kesiyoruz. Üzerine hazırladığımız sosumuzu bolca döküyoruz. Bolca her yerine gelebilecek şekilde sürüyoruz. Kalan sosumuzu da üzerine gezdirerek döküyoruz. Sosumuzun hepsini kullanmış oluyoruz. Tepsimizi de şöyle bir dalgalandırarak sosun her tarafına gelmesini sağlıyoruz. Ve yüz doksan derecelik önceden ısıtılmış fırınımıza alt üst ayar gönderiyoruz. Tabii üzerini istersek çörek otu, susamla istediğimiz şekilde süsleyebiliriz. Şekilde görüldüğü gibi. Altı üstü nar gibi kızarıncaya kadar fırınımıza gidiyor. Ve şu an kızarmış olan böreğimizi görüyoruz. Misler gibi kokular saçarak bizlerle buluştu. İlk sıcağı çıkmadan evvel üzerini kalın bir bezle kapatıyoruz. Şöyle bir on beş dakika bekletiyoruz. Evet, on beş dakika kadar dinlenmiş olan böreğimizi görüyoruz. Pamuklar gibi olmuş. Gerçekten böreğimiz lezzetli oluyor. Tam bir kurtarıcı, bir çırpıda yapabileceğimiz harikulade bir börek oluyor. Tavsiyemdir değerli takipçilerim. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyen siz değerli takipçilerim, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, değerli beğeni ve ya-, yorumlarınızı benimle paylaşmayı ve gelecek tariflerimden haberdar olabilmek için bildirim zilini açık bırakmayı unutmayınız lütfen. Bunun için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Evet, videonun sonunda görüldüğü üzere o savaş verdiğimiz yufkalar böyle lezzetli güzel börekler haline geldiler. Doku testini de yapıyoruz. Gerçekten yumuşacık, ağzımıza, ağızlarımıza layık bir börek oldu. Gerçekten çok kolay, çok lezzetli. Bir çırpıda yani can kurtaran bir börek diyebilirim değerli takipçilerim. Türkiye'de yaşayan değerli takipçilerim, siz güzel böyle, e, tül gibi yufkalarla çok daha güzel, e, bir şekilde yapabilirsiniz bu böreğimizi. Yapanlara, yiyenlere şimdiden afiyet, bal, şifa olsun.
Evet sevgili takipçilerim, bir tarifimizin daha sonuna geldik. Tarifimizi yapanlara, yiyenlere, paylaşanlara afiyet, bal, şifa olsun. Bir sonraki tarifimizle buluşuncaya dek hoşça kalın, sevgiyle kalın, mutlu kalın değerli takipçilerim.